Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum ve bugün çekmeye karar verdim. Başlayalım. Ama ne videosu çekeceğimizi söyleyeyim. Benden bir ay önce Miray ve Zeynep'ti galiba. Onlar benden bir çantamda neler var videosu istemişlerdi. Ben de yeni bir çanta almıştım 3-4 gün önce ve o gün kullanmıştım. Kullandığım günde kapının arkasına asmışım. Ve bugünden gördüm. Dedim bari istek vardı. Çok önceden de olsa. Çantamda neler var videosu çekeyim dedim. Aslında ben çok çanta kullanan birisi değilim. Ara sıra kullanıyorum. Eğer yeni bir çanta aldıysam onu kullanırım. Böyle bir çanta almıştım. Başlayalım. İlk olarak bir dakika. Şurası. Burası aslında aksesuar, yani sadece içine böyle derin bir yer değil. Görüntü amaçlı yapılan bir yer. Ama burada çok az bir <laughs> yer var. Buraya da kağıt törpü koyuyorum. Fruitworks markasının el kreminin yanında verilen bu kağıt törpü. Ben sevdim bunu. Fena değil. Yani kağıt törpülerle pek aram olmasa da yine de bunu sevdim. Daha sonra iç tarafa geçiyoruz şöyle. Ivory'nin bir ıslak havlusu. Alkolsüz olduğu için kullanılabilecek bir ıslak mendil bence. Fena değil. Fiyatı da uygun. Daha sonra ve telefonum. iPhone 3. Şöyle sıradan bir kabı var. Yani pek şey değil. Ve biraz eski. Ama yine de seviyorum yani değiştirmeyi falan düşünmüyorum. Daha sonra bu içine geçtik. İçinde ise biraz karışık <laughs> çöpler var. Her neyse, içinde ise Delicous markasının vücut spreyi. İngiltere'den sadece Watsons için ithal edilmiş bir ürünmüş. Yani sadece Watsons'ta bulabilirsiniz. Fiyatı 2.99 sanırım. Gayet güzel kokuyor. Yani kalıcı değil. Zaten vücut spreylerin çoğu kalıcı olmuyor ama kalıcı olanlar da var. Bu da kalıcı olmayanlardan, fiyatı da uygun, günlük kullanıma uygun, istiyorsanız alabilirsiniz. Daha sonra telefonun şarj aleti. Bir dakika şöyle. Daha sonra şeker çöpü. Ülker'in sütlü bonbon diye bir şekeri. Daha sonra bir tane daha Ülker'in lokumcuk diye bir şekeri. Elmalıymış. Ben elmalı şekerleri çok seviyorum. Bunu da çok sevdim. Daha sonra cüzdanım. Cüzdanım ise şu kısımda normalde bozuk para olması gerekiyor. Ama bozuk paraları hep çantanın içine atıyorum. Zaten şurası yapış yapış şu an şu kısım. O yüzden Koymak istemiyorum oraya. Paralar yapış yapış olmasın diye. Daha sonra şurada da şeyler var. Fişler, Gratis'in, Watsons'ın, işte Teddy'nin falan fişler var. Böyle sıradan küçük bir cüzdan. Daha sonra fırçalar var. Şöyle. Şunu Watsons'tan almıştım. Ay. Şunu Watsons'tan aldım. Zaten bu şeyle böyle bu şekilde alınıyor. Bu da Avon'dan aldığım bir fırça. Çantaya koyarken bu şekilde bunları koyuyorum. Daha iyi oluyor. Böyle. Bunu okunduğu, yazıldığı gibi okuyorum. Çünkü okunuşunu bilmiyorum. Jagler'in bir tane deodorantı. 150 mililitrelik bir ürün. Gayet güzel ama biraz kadınsı kokuyor. Yani ağır. Bence bayağı bir ağır. Ama çok sevdiğim bir koku. Çünkü ben küçükken annem hep bundan kullanırdı. Ben de çok severdim o zaman. Yani küçüklükten <laughs> sevdiğim bir koku olduğu için şu anda kullanıyorum. Ne bileyim. Ve çok kalıcı bir deodorant. Yani bir parfüm kadar var. Daha sonra Ülker'in vişne dolgulu bir tane. Yalnız bu şekerlerin hepsi bayramdan kalma. Böyle çantama atıyorum, yiyorum. Çöpünü geri çantama atıyorum. O yüzden bu şekilde, kusura bakmayın. Daha sonra terziye bir şey vermiştik. Onun fişi. Bir tane bozuk para cüzdanı ama içinde bozuk paradan başka her şey var. Daha doğrusu takılar var içinde. Böyle ben bunu çok seviyorum. Çok hoş duruyor bence. Takılar var yani şöyle. Yeni aldığım takılar, daha sonra eskiler falan filan. Böyle takılarla dolu bir cüzdan. Şöyle göstereyim. Ve çok hoş duruyor. Daha sonra bir tane toka. Böyle turuncu lastikli toka. Saçımı açık bıraktığım günler terliyorum yazdan dolayı. Bu da evin anahtarı. Ay. Daha sonra makyaj çantam. Makyaj çantamın içine gelirsek. Ben aslında bunu Avon'dan aldım. Avon'da hala şu an katalogda var. Fadime bana inanmamıştı Avon'dan aldığıma. Avon kataloğuna bakabilir hala inanmıyorsa. İşte yani zaten siz görmüşsünüzdür belki bunu Avon'da. Şu anda var. Ben de bunu makyaj çantası olarak kullanıyorum. Normalde şuralardan zincir takılıyor ve normal çanta olarak kullanıyor ama çok kötü duruyor. Nedeni ise küçücük böyle <laughs> yan tarafınızda upuzun bir zincir var. O yüzden kötü bence. Böyle daha kullanışlı. Cüzdan olarak da kullanabilirsiniz. İlk olarak concealer'ım var. Concealer'ım da çok az kaldı. Şöyle minicik Avon'dan aldığım bir concealer. Light, en açık rengi.
Daha sonra YSL'in bir tester ürünü. Şöyle. Şurada şey de var. Ben koydum bunu. Aplikatörü. Fırça almadığım zamanlarda. Bu arada bunun rengine bayılıyorum. Çantamla çok uyumlular. Zaten bu çantayı taktığım gün bunu kullanmıştım. Bu da çok hoş bir far bence. Ay, kapanmıyor. Neyse, kapandı. Daha sonra Jasmine markasının %99 doğal bir lip balmı. Yeşil çaylı. Çok güzel kokusu. Yani böyle süper yeşil çay kokuyor. Bu arada tozlar uçuşuyor. Vazelin kıvamına biraz yakın şöyle. Şu an yeşil gibi, sarı gibi bir rengi var ama beyaz duruyor kamerada. Neden bilmiyorum. Bu şekilde bu lip balmda. Daha sonra beyaz bir yine YSL'in tester bir ürünü var. Bunu da göz pınarlarımı aydınlatıcı olarak kullanıyorum. Ay. Şöyle. Gayet güzel bir ürün. Daha sonra bir tane siyah küçük göz kalemi. Bu da küçük olduğu için, buna sığdığı için koyuyorum. Zaten bunu da seviyorum. Flormar'ın çok eski bir göz kalemi. Şöyle göstereyim. Gayet de güzel rengini veriyor. Zaten siyah ama bazı göz kalemleri rengini vermiyor. Daha sonra Stick Color. Şöyle. Stick Color'da yine günlük makyajımda kullanıyorum. Çoğunlukla. Bayağı da kullandım. En çok da şu açık, en açık rengini kullanıyorum. Şu taraftaki. Ay, <laughs> çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Çok acayip hapşurdu bu arada. Şuradaki yeşil rengi fazla kullanmıyorum. Genellikle şunu ve şu ikisini kullanıyorum. Şunları fazla kullanmıyorum. Bu şekilde bu da. Bu da yine günlük kullanıma uygun bir far. Dörtlü far. Daha sonra kalem farlar. Bu makyaj çantasına sığması için şu şekilde koyuyorum. Ama normalde böyleler. Bu Avon'dan Super Shocks isimli kalem far. Bir şu taraftakinin ismi şöyle Royal Velvet diye yazılıyor ama okunuşunu bilmiyorum. Burası ise Princess Pink. Şöyle uçları azıcık kalmış çünkü çok kullanıyorum bunları. Aslında çok açmak gerekmiyor bu kalem farları çünkü zor bitiyorlar.
Daha sonra bu da yine yeni bir BB kremim. Sizlere bunun Avon'dan 3 parçalık bir alışveriş yaptım. Zaten ikisini bu videoda göreceksiniz. Birisi bu. Solutions'tan BB krem. Beauty Balm. SPF 15 içeriyor. Ben de sadece Maybelline'inki vardı ve bunu da almak istedim. Bu da güzel. Bu arada hızlı olayım. Şimdi kameranın şarjı bitecek. Daha sonra bu da ikinci aldığım ürün. Avon'un şöyle yeni, çok eski olmayan, okunuşunu bilmiyorum ama Infinitize diye yazılan bir ürünü. Maskarası. Şöyle çok hoş fırçası. Güzel de uzatıyor ve kıvırıyor. Çok seviyorum ben bu, çok sevdim ben bu ürünü. Bu da makyaj çantamda. Daha sonra Watsons'tan aldığım Magic Lip Balm. Bu da çok hoş. Bu da yine günlük kullanıyorum. Dudaktaki o solgun görüntüyü alıyor. Rengine, yerine pembe tonlarda bir renk katıyor. Bu şekilde arkadaşlar makyaj çantası içi. Çantanın içindekilere gelelim. Şekerler şöyle Ülker'in. Ülker'in akide şekeri. Bu tarçın ve karanfil aromalı. Bu da yine Ülker'in akide şekeri. Bu da gül aromalı. Bu da biraz önceki elmalı şekerden. Bu da öylesine bir şeker işte. Hep şeker çöpüyle dolu. Çok özür dilerim. Burada da bozuk paralar var. Fazla yokmuş. Ay, çok özür dilerim, salladım. Şurada bir kısmı var. Burası boş. Fazla bir şey koymuyorum oraya. Arka taraf ise şeker var. Her yer şeker çöpüyle dolu. Ülker'in sütlü bonbon şekeri var. Bonbon. Bu da Kent neymiş? Sütlü şekermiş. Bu da evin yedek anahtarı. Bu kadar arkadaşlar. Çantamda bunlar vardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın. İstek videolarınızı bekliyorum. Bay bay.